Bilmeniz gereken bir süreklilik sorusu. Arkadaşlar şöyle bir fonksiyon vermiş. Fonksiyonu her x gerçel sayısı için sürekli olduğuna göre m tam sayısı için kaç farklı değer alabilir demiş. Şimdi her tam sayıda sürekli ise arkadaşlar bunu tanımsız yapan bir değer yoktur. Pay kısmına baktığımda zaten tanımsızlık gerektirecek bir durum yok. X kare artı 1 ama paydanın ne olmaması lazım? 0 olmaması lazım. 0 olmaması lazımsa yani bir kök yoktur diyebilir miyiz? Aklımıza parabol ikinci dereceden denklem gelirse yani x eksenini kesen bir durum olmaması lazım şu fonksiyonda. 3x kare eksi mx artı 3'te yani. Bunun için nasıl bir yorum yaparız? Delta'nın sıfırdan küçük olduğunu söyleyebiliriz. B kare eksi 4ac yaparsak m kare eksi 4 çarpı 3 çarpı 3 küçüktür 0 dediğimde m kare ne olmuş oluyor? 12, 36. M kare 36'dan küçük olmuş oluyor. Bu da m'nin 6 ile eksi 6 arasında değer alması gerektiğini görmüş oluruz. Bu tarz videolarda görmek istiyorsanız takipte kalın.